Mücadelenin ardından karşımıza Kuzenler City'nin dört oyuncusu var. Önce Mevlüt'le başlayacağım. Sözü sana vermek istiyorum Mevlüt. Güzel bir galibiyet, maç hakkında düşünceni alalım.
Ben bir şey yapmadım fazla. Paşa abiyle Berkay abi oynadı. Yiğit abi de oyunda tuttu. Öyle yendik. Playoff'ta devam edeceğiz öyle.
Evet Berkay, senden düşünceni alalım.
Ee, güzel mücadeleydi. Rakibimizi de tebrik ederim. İyiydi, güzeldi.
Evet, sonrasında Yiğit Durum'a geçelim. Bugün te- önemli kurtarışlara da imza attı. Gerçekten net fırsatlar. Evet, sen de neden düşünceni alalım.
Yani güzel bir maçtı. Hani çekişmeli geçti. Zaten beni oyunda tutan şey de oydu. Takımın ayağına sağlık. Yani güzel bir maçtı. Rakibini de tebrik ediyorum. Hani gene bize karşı iyi dayandı. Yani diyeceklerim bu kadar.
Evet, Paşa Aslan müthiş goller kaydetmesine rağmen biri iptal oldu. Ancak ilk yarıdaki golü iptal olmadı neyse ki. Paşa Aslan'ın da sözlerini alalım.
Rakibin ayağına sağlık öncelikle. Güzel goller attılar. Bir an kazanacaklarına inandılar. Ama olmaz. Bize karşı çekmez onlar. İptal olan golüm hakkında bir şey demek istemiyorum. İlk yarıda bir tane daha salladım zaten. Aynısından. Reptile gibi düşün.
Biz de gelecek maçlarda başarılar diyelim o zaman, ayağınıza sağlık.